Merhaba Oran Analiz TV ailesi. Yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar videonun başında hemen belirtiyorum. Yeni yıl kampanyası yaptık. İkisi bir arada. Hem WhatsApp hem Excel grupları mutlaka hemen videonun açıklama kısmındaki ya da yorumlardaki telefon numaramızdan, WhatsApp hattımızdan bilgi alın arkadaşlar. Videonun içinde tekrar tekrar sizlere söyleyeceğim. Dedim ki ne yapsak ne yapsak, çok fazla maçımız da yok. Ancak dedim ki cumartesi ve pazar günlerinin maçlarını bir analiz edip sizlere sunalım. Bakalım neler yapabileceğiz. Şimdi farklı bir filtre ve açılış oranları. Güzel sonuçlar var. Dün ana Telegram grubunda da videonun hemen açıklamasında var arkadaşlar. Orada da paylaştık. WhatsApp'ta gelenleri de paylaştık. Canlı da paylaştık. Biliyorsunuz ana Telegram'a ve Twitter'a basketbolları veriyoruz. Mutlaka takip edin diyoruz ve hemen maçlarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım cumartesi ve pazar sizler için neler hazırladık. Evet arkadaşlar, ilk karşılaşmamız Empoli Genoa arasında yine 28'inde cumartesi günü saat 5'te İtalya'da arkadaşlar. Şimdi ekranlarda gördüğünüz gibi genelde bu filtremiz arkadaşlar kod filtresi. Kodlarla da çalışıyoruz biliyorsunuz, açılış Excel'in içinde kodlar da var. Geçmişe dönük maçlar da var. Gelecekteki maçlar da var. Açılış Excel'ine bunlar işleniyor her gün arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımızda bu ay içinde her ne kadar, yani Aralık ayında her ne kadar maç olmamış olsa da oynanmamış olsa da ben gene de Empoli Genoa maçının 2.5 üst tercihini değerlendireceğim. Sizler de görüyorsunuz. Bundan önce oynanan, Kasım ayında oynanan karşılaşmalar 2.5 üst tercihiyle bitmiş. Bu bir sonraki gün Motherwell Rangers maçı ama biz Empoli Genoa maçı için konuşuyoruz. 28'inde saat 5'te Empoli Genoa maçının 2.5 üste gideceğini düşünüyoruz. Devam edelim. Sıradaki mücadelemiz yine İtalya'da arkadaşlar. Cumartesi günü saat 5'te Parma Monza maçı. Karşılaşmayı gördüğünüz gibi Parma Monza karşılaşmasında arkadaşlar arada bir tane 2.5 üstlerinde sekme var. Bence hani böyle ideallerde evet 2.5 üst tercihine gidilebilir Parma Monza maçında. Ancak bunun dışında hani ben banko değerlendirmek istiyorum diyenler de deplasman golü Monza'nın golüyle ilk yarı golüne gidebilirler arkadaşlar Parma Monza mücadelesinde. İşte bu filtreyle sizlere belki de ilk kez kod filtresiyle kodlarla çalışma yapıyoruz.
Değerlendirmek isteyen dostlarımız size kalmış. Mutlaka inceleyin. Sizler de kendi fikirlerinizi, bunlar bizim fikirlerimiz. Sizler de fikir sunabilirsiniz. Yorumlarda mutlaka belirtiniz. Ayrıyetten açıklamadan WhatsApp'tan bize ulaşıp kampanyayı, yeni yıl kampanyasını kaçırmayın. İkisi bir arada, bu rakamları bir daha bulamazsınız arkadaşlar. Bu kampanyayı kaçırmayın diyoruz. Parma Monza maçını da geçiyoruz. Sıradaki mücadelemiz Porto Boavista arasında arkadaşlar. Aslında sürpriz olabilecek bir maç diyecektim. Ancak şöyle arada Bristol Bolton maçı var. Ertelendi bu maç arkadaşlar. <clears throat> Ayın 7'sindeydi. 12. ayda oynanmış bütün karşılaşmada bu kodda hep ilk yarı 1.5 üst gitmiş arkadaşlar. Sürprizlerde Porto Boavista maçını, şurada zaten adını görüyorsunuz. Porto Boavista maçını ilk yarı 1.5 üst olarak sürpriz değerlendirebilirsiniz. Bakın hepsi ilk yarı 1.5 üst olmuş. Umarım Porto Boavista maçı da <clears throat> sürprizde ilk yarı 1.5 üst olacaktır. Ancak şunu da büyük sürpriz olarak değerlendirin. Boavista maçı kazanabilir. Belki. Bakın belki. Çünkü niye? Tamam bakın ilk yarı oranları evet buranın düşük, buranın 12.65 ama bir ihtimal, yani biz gene kodlarla yaptığımız için kodlarda oranların yerleri farklı olabiliyor biliyorsunuz ki. Burada ama ilk yarı 1.5 üst sürpriz, büyük sürpriz olarak da maç sonucu 2 ya da ilk yarı 2 değerlendirilebilir diyoruz. Bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Geldik pazar gününe arkadaşlar. Pazar günü saat 14.30'da Udinese Torino karşılaşması. Arkadaşlar yine az önceki verdiğimdeki az önceki maç gibi ilk yarı 1.5 üst gözüküyor. Ancak burada banko tercihlerde karşılıklı gol var ve 2.5 üst tercihini de değerlendirebilirsiniz. Görüyorsunuz ki Ocak ayındaki son 3 karşılaşma, bakın hem ilk yarı 1.5 üst hem 2.5 üst hem karşılıklı gol var hem ilk yarı KG var olmuş. Umarım bu da onlardan bir tanesi olur. Skorlara bakın 2-1, 3-3, 2-3. 1 Ocak'taki, 1 Aralık'taki farklı bitmiş. Ancak diğerlerinin hepsi bu istediğimiz şekilde bitmiş. Ben bu maça da Udinese Torino karşılaşmasını gruplarda 2.5 üst ve karşılıklı gol var şeklinde değerlendirmeyi planlıyorum. Sizler de iyice maçı inceledikten sonra kod analizi aklınıza yatıyorsa sizler de ilk yarı 1.5 üst, 2.5 üst ya da KG var şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ben 2.5 üst ve KG var şeklinde değerlendirmeyi düşüneceğim. Geçelim bir sonraki maçımıza.
Sıradaki mücadelemiz Norwich City QPR, yine pazar günü arkadaşlar 15.30'da. Ekranlarda gördüğünüz gibi maçı ev sahibinin kazanacağını gösteriyor arkadaşlar. Şuradaki maçımız ertelenmiş. Norwich City'nin kazanacağını düşünüyorum. Ayrıyetten evin 1.5 üstü. Bakın ev 1.5 üst. Toplamda 2.5 üst çok yakın. Şöyle 1 ve 1.5 üst denenebilir aslında ideallerde. Banko düşünüyorsanız MS1 gibi düşünün arkadaşlar. Çünkü burada oranlara da baktığımızda hep 4.54 ilk yarı 2'deyken 0.90'da koduyken gelmiş. İşte 3.31 iken gelmiş. 4.23 iken gelmiş. 7.74 iken gelmiş gibi gibi arkadaşlar. Süreyi de kontrol ediyorum arada, çok uzatmayalım. Ben Norwich City QPR karşılaşmasında ev sahibinin kazanacağını, evin 1.5 üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Devam edelim. Sıradaki karşılaşmamız yine pazar günü 15.30'da güzel bir karşılaşma yakaladık. Bu karşılaşmadan önce söylüyorum arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıyetten yeni yıl kampanyası yaptık. İkisi bir arada. Bunu da mutlaka kaçırmayın. Hemen videonun açıklama kısmındaki WhatsApp hattından iletişime geçebilirsiniz. Bakın Preston Sheffield Wednesday arkadaşlar. Tamamı var. Harika görünüyor. Yani genelde skorlar 2-2, 1-1, 2-1 şeklinde bitmiş. En son maç 2-1. Hatta bugün oynanmış. En son maç Filipinler Tayland karşılaşması arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz o maça bile, bakın o maça bile kodlar sonuç vermiş. Gördüğünüz gibi karşılıklı gol var şeklinde Preston Sheffield maçında değerlendirebiliriz arkadaşlar. Benim düşüncem bu. Sizler ne düşünürsünüz bilmiyorum. Bakın bugün oynanmış tam 2 saat önce. Şu anda saat 18.06. Ben bu videoyu çekerken tam 2 saat içinde maç oynanmış, bitmiş ve karşılıklı gol varı görüyorsunuz arkadaşlar. Daha önce de karşılıklı gol var bitmiş kodlarla baktığımız analizimizde. Preston 15.30 Pazar günü İngiltere Championship'te karşılıklı gol var olarak değerlendirmeyi düşünüyoruz. Devam edelim. Sıradaki karşılaşmamız arkadaşlar, bunu Spor Toto'da paylaşmıştım. Spor videosunda mutlaka izleyin. Aslında bunu Spor Toto'da oranlarla paylaştım. Ama şimdi size kodlarla paylaşıyorum ve göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Leicester Manchester City. Tamam küme düşmesi falan var. Okeyiz. Manchester City kötü gidiyor. Okeyiz ama şöyle bir bakın. Toto'da verirken oranlarla girdiğimde lap diye 2 çıktı. Yani Manchester City bu maçı kazanır çıktı. Burada da kodları girdim 1 çıktı. Ancak şöyle bir durum var. Bakın burada favoriler ev. Son iki maçta, Aralık ayındaki son iki maçta favoriler ev.
Leicester Manchester City maçında da favori Dep arkadaşlar. Yani ben burada oranı girersem Dep'i verecek. Ama kodu girdiğimde ev verdi. Dikkat! Bakın 4.24 ilk yarı ikisi, 3.23 ilk yarı ikisi 1 bitiyor. 1.59 ilk yarı ikisi. Ben burada da Manchester City'nin hala kodlarla analiz ettiğimizde de kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bence hemen bu maçı notlarınız arasına ekleyin diyorum. Devam ediyorum. Sıradaki mücadelemiz İngiltere Premier'de saat 6'da pazar günü Crystal Palace Southampton arkadaşlar. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi burada maçın ben ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum. Crystal Palace'ın arkadaşlar. Çünkü bakın hep yine ev favoriymiş, ev kazanmış oranlarla baktığımızda Crystal Palace Southampton maçında maç sonucu 1 diyerek bitiriyorum. Ana ekrana geçiyorum arkadaşlar ve diyorum ki sizlere diğer karşılaşmaları bakın Twitter'da verebiliriz. Sosyal medyaları takip edin, Telegram'ı takip edin, videoyu beğenin, yorumlayın arkadaşlar. Hemen yılbaşı kampanyasından da aramıza katılın diyorum. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.